Köyceğiz Ağla Yaylası'nda yaklaşık on gün önce başlayan yangın, Sazak Mahallesi Kayabaş mevkiinden Otmanlar Mahallesi civarları ve Köymen Yaylası bölgesine doğru devam ediyor. Alevlerin tehdit ettiği mahalleler tedbir amaçlı boşaltılırken yangın söndürme ekipleri ve vatandaşlar söndürme çalışmalarını sürdürüyor. Çevre bölgelerde kontrol altına alınan yangınlardan sonra Köyceğiz yangınına yoğunlaşan helikopterler ve uçaklar da havadan müdahale ediyor. Bölgede bir yandan söndürme çalışmaları devam ederken diğer yandan alevlerin sıçramaması için ağaç kesimleri yapılıyor. Yangın bölgelerinde emniyet güçleri de tomalarla yangın söndürme çalışmalarına destek veriyor. Köyceğiz yangınına destek amaçlı Bilecik'ten gelen ekiple alevlerle mücadele eden emekli asker yangın durumu hakkında bilgiler verdi.
Evet, e, müdahale çok kolay değil. Çok hızlı yayılıyor. E, sivil halktan çok destek olmak isteyenler var ama asıl e, devlet görevlilerine daha çok yardım ihtiyacı var. Örnek su tankı, e, aravazör gibi yangın söndürme araçları. Bunlara daha çok destek olması gerekiyor. Sivil halkı yönlendirecek kişilerin de azlığını yaşıyoruz aslında. Ben de işte Bilecik ekibi sağ olsun beni işlerine aldılar. Onlara elimden geldiği kadar destek olmaya çalıştım. Emekli bir askerim. Çok zamanlar uçtum burada. Havadan görüntülerle işte kendi gözümde canlandırdığımca onları yönlendirmeye çalıştım. O şekilde destek olmaya çalışıyorum ama biraz yorgunlar, bir şeyler atıştırıp tekrar yangın yerine geri dönecekler. Ee, destek bekliyoruz. Daha çok su bekliyoruz. Yangının son durumu bölgesel olarak genelde köye yakın yerler durduruldu. Ee, ama içten yanmalar devam ediyor. Oraya hava desteği daha çok lazım. Ee, yerden destek biraz zor. Ulaşımı da zor. Ee, bir yandan işte kepçeler, e, dozerler çalışıyor. Daha çok çalışmaları lazım bence. O yolların daha çok açılması lazım ama e, şu anda hemen hemen kontrol altına alınmak üzere gibi söyleyebilirim yani. Sağ olun.